Herkese merhaba. Bugün ikinci sınıf eş anlamlı sözcükleri işleyeceğiz. Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir. Eş anlamlı sözcüklerde özellik yazılışları ve okunuşları farklı, anlamlarının aynı olmasıdır. Örnek: lisan, dil, konut, ev, hediye, armağan, beyaz, ak, fakir, yoksul, ihtiyar, yaşlı. Şimdi sizinle birlikte alıştırmalar yapalım. İlk alıştırmamız ilave, ek, soru, sual, doktor, hekim, hikaye, öykü, misafir, konuk, öğretmen, muallim, öğrenci, talebe, okul, mektep, sene, yıl, sonbahar, güz, rüzgar, yel, deprem, zelzele, ikaz, uyarı, özlem, hasret, görev, vazife, rutubet, nem, isim, ad, zaman, vakit, anı, hatıra, duyuru, ilan, baş, kafa, yemin, ant. Örnek olarak ben buraya yüzyıl, asır yazmıştım. Irak, uzak, esir, tutsak, vatan, yurt.
Bir sonraki videomuz eş anlamlı ve zıt anlamlı sözcüklerle ilgili test çalışması olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başarılar.